Tutturdu illa babamla konuş diye. Benim adamın yüzünü görmeye tahammülüm yok.
Neyse ya, konuş, boş ver. Zaten anlamaz ki, kas kafalı bir şey.
Tabii ki anlamayacak ama söz verdim artık, ne yapayım?
Hallolsun da her şey.
Her şey derken?
Ya biz konuşmaya başlamadan önce bir şeyler mi içsek? Pardon, çay alabilir miyiz iki tane?
Alev, korkmaya başlıyorum.
Ya tamam, korkma da. Benim için problem yok. Sen biraz takabilirsin.
Söyle.
Pembe Hanım geldi bugün ofise.
Ee?
Akrabasına kına mı ne yaptıracakmış. Ne gereksiz olaylar. Neyse işte konuşuyoruz böyle falan.
Ee?
Apo gelmez mi elinde güllerle?
O ne demek ya?
Vallahi oldu öyle bir şey, sorma.
Sen bana şu an gülüyor musun Alev?
Yok, benim de sinirim bozuldu gerçekten, o yüzden gülüyorum.
Allah'ım, inanamıyorum şu an ben bu duyduğuma.
Ya beni buluyor herhalde. Yeğenim bu yüzden boşanırsa böyle bir skandalla tarihe geçerim artık.
Ya ciddi olur musun lütfen biraz?
Ya tamam, benim ne suçum var canım yani. Ben mi dedim gelin diye? Aa, bak sizi barıştırmak için, bir araya getirmek için de yalan söyleyebilirdim. Hiç aklıma gelmedi, tüh.
<sighs> İnanamıyorum şu an ben bu duyduklarıma. Sonra ne oldu? Yani sen söyledin mi bu olayla senin bir alakan olmadığını? Abdullah Bey niye sana çiçek alıyor?
Kibar adam özür dilemeye geldi herhalde. Ay sonra Pembe bir hışımla çıktı. Arkasından da o yamuk kızı böyle koşturdu peşinden.
Alev.
Ay tamam, dünyalar güzeli kızı koşturdu peşinden.
Bana bak, bu durum senin hoşuna falan mı gidiyor? Sen durumun ciddiyetinin farkındasın değil mi?
Ya, tabii ki farkındayım da benim ne suçum var? Gerçekten ben mi çağırdım onları? Aa, ama beni suçlayacaksan kalkar giderim bak.
Ha tabii ki suçlamayacağım. Kimsenin de böyle bir şey yapmasına izin vermeyeceğim.
Ama kendimizi aklayacak bir şeyimiz yok bizim. Bırak konuşsunlar kendi aralarında.
Olmaz Alev, olmaz. Yani biz susup oturursak farklı düşünür bunlar. Maalesef öyle bir aileyle karşı karşıyayız ki sürekli kendimizi savunmak zorundayız.
Niye suçlu gibi kendimizi savunalım canım? Bir kere savunmazsak bundan sonrakiler için de savunmamıza gerek kalmaz. Kim ne derse desin.
Doğan'ın kocasının ailesi olmasa o dediğin doğru da işte. Oh.